Fuck, I can't use my hands.
I'm gonna score, bitch.
Oğlum delikanlıysanız gelin. Fidan Sokak, Menekşe Apartmanı, B bir Daire üç. Gelmez değil mi abi? Abi kız benden ayrıldı ya.
Oğlum bak, seveni sikerler, sikeni severler.
Bu nasıl tavsiye amına koyayım? Arkadaşlar bize kötü yorum yazanlar oluyor. Onlara cevabımız.
Adam oğlum, sikerim hepinizi ha.
Abi kalın bu gece ya.
Abi kalkalım ya.
Yarım saat sonra.
Kalkalım.
Abi gidersiniz ya. Bir saat sonra. Arkadaşlar bugün yanımda Ali G var. Aç bakalım ağzını. Aç ağzını. Ne demek o yememek falan. Abi koluna ne oldu ya?
Ya bir gün bizim çocuklarla kapışıyorduk.
Aslında.
What was your first car?
nine eighty-five Ford Mustang.
İlk araba ne senin?
Bizim baba yadigarı Şahin var. Hayatım kareye bas. Kareye bas bir tane. Çarpı değil. Kareye bas. Kareye bas ne sen anlamıyorsun ya? Mesela Deutschland Nutella aber fındığı Türkiye'den alıyoruz mesela. Besin sich. Educated, educated ya. Educated u. Educated. Allah'ın izniyle bize bir işaret lazım. Şu.
Olmaz.
Şu.
O alındı.
Şu.
O da alındı.
Abi dört tane pizza. İşte bu.
Aşkım, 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 aşkım.
Aa, ne ne? Aşkım yanlış anladın.
Aa, sen Vine çeken çocuk değil misin?
Evet benim Vine. Evet Vine. Çekiyorum. Vine'larım çok tuttu. Vine. Vine. Vine.
Büyüyünce ne olmak istiyorsunuz?
Pilot olmak istiyor. Vazgeçtim amına koyayım.
five thousand followers. five thousand Anhegna. Cinco mil seguidores. Kardeşim fenomen oldum ya.
Gözünü seveyim, ne yapıyorsun amına koyayım?
Bilmiyorsan çalma ya.
Arkadaşlar Bodrum çok güzel bu saatte. Ne yaptın abi sen ya? Aşkım bir şey soracağım. Bu kadar insan içinde niye ben? Niye yani? Mecidiye köy mü olur ya? Adam diyor ki niye hep üstü çıplak Vine çekiyorsunuz? Yaz ayındayız. Evdeyim amına koyayım. Sen böyle mi geziyorsun evde?
Zaten aşk ne zaman
Doğum günüm, çok eğleniyoruz. Kanka sana bir espri yapayım mı? Adamın biri düşmüş, öbürü rüya. <laughs> Oha, Paris Hilton'un Vine'ı var lan. Bakalım neler var. Köpek, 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 köpekler, kedi. Panteremel misin, Paris Hilton musun amına koyayım ya?
El elden üstündür yani. Bin Galatasaraylı bence on bin Fenerli yok eder.
Abi ağzıma büyük diyorlar. Ne diyorsun? Büyük mü sence?
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Kardeşim yüz lira ateşlesene, mekana gidelim.
Tamam. Ya ver amına koyayım, ver gerizekalı.
w w w nokta concort nokta com nokta tr
Hmm. W W W W. Böyle mi yani?
Concord Silver Edition.
Bir tane sipariş verecektim. Şişim geldi.
Lay lay lay. Bizim için Bursa'ya da koy lay lay lay.
Sineklerden bıktınız mı? Cam açık uyuyamıyor musunuz? Geberin amına koyayım.
Acun, biri seni sordu. Biri kim? Biri kim? Şaka mı bu abi? Sikerim belanı ha yavşak.
Tobacco. Tobacco. Tabak. Sebe. Torbacı. Kanka geçen mekan kapattık. Altımızda renç var. Karılar var ya akıyor. Görmen lazım. Alo. Kontür bitti amına. Abi bunu mu alsam? Bunu mu alsam? Bu nasıl? Abi ben bunu alıyorum ya. Bunu mu alsam? Şunu mu alsam? Bu nasıl? Ben bunu alıyorum ya. Sumak kem.
Ulan şerefsiz, bak sana söylüyorum.
Geçen bir karıya gittik. Nasıl da abi anlatsana.
Yok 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 yok.
Günaydın sevgili izleyenler.
Kardeşim bana demedi mi? Seni sikeceğim diye.
İzle sikiş izle. İzle nasıl siktim? İzle. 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 Amına koyayım.
Aşkım şunu açar mısın?
Ficken. Fuck. Scopare. Joder. Sikiş. Ya bitti amına. Senin amına. Hastanedeyiz.
Abi ben Brian'ı seçtim. Sen üç harfli misin?
Evet abi cinim.
Aa kanka belime doğru. Aa, aa çok iyi, evet evet. Çok bastırma ha. Çok bastırma ha.
Hello, hi, hola, hello, bonjour, kalimera. Selamun aleyküm.
Tarz giyinip tiki olmasak, ton düşürüp küpe takmasak, saçlarımızı şekil şükül yapmasak, Allah'ın verdiği güzellik.
Abi neredesin, geliyor musun?
Erkan annem öldü.
Abi tamam da halı sahaya para ver. Bir zahmet gel yani. Ondan sonra şey...
Aa, torbacı.
Sen ne ayak lan torbacı morbacı?
Abi yanlış anladın.